Sakarya'nın Geyve ilçesinden, Adalı Ceviz'den herkese selamlar. Ben Emre. Bugün sizlere Adalı Ceviz bahçesinde cevizlerimizden, hasat döneminden bahsedeceğiz. Bahçemiz Sakarya'nın Geyve ilçesinde demiştik. Bu anlamda verimli topraklara sahip bir bölge. Ceviz için de elverişli bir bölge olması sebebiyle bahçemizi burada kurmuş olduk. Tabii bu süreçte bu videomuzda bahçemizden, ağaçlarımızdan, hasada yakın bir süreçte olduğumuz için cevizlerimizden görselleri de sizlere bu videoda paylaşacağız diyelim. E, tabii aranızda çok kıymetli takipçilerimiz var. Bütün takipçilerimiz gibi. E, yıllarca bizden ceviz siparişlerini veren e, bütün takipçilerimize, veren vermeyen, sipariş veren vermeyen bütün takipçilerimize buradan şükranlarımızı sunmuş olalım. Hem de bu nebzede e, sizlerle de biraz e, tanışmış olmak için e, böyle bir video çekmek istedik. E, herkese tekrar selamlarımızı iletmiş olalım. E, dediğimiz gibi Sakarya'nın Geyve ilçesindeyiz. Burası e, toprağıyla e, meşhur bir bölge. E, verimi, toprağın kalitesi gerçekten güzel. Meyveleriyle meşhur bir bölge. E, ceviz anlamında da e, güzel bir bölge. E, tabii ki cevizden başka ürünler de bu bölgede yetişiyor. Ayva vesaire. E, yaş meyveler de bu bölgede sıklıkla e, yetiştirilen e, meyvelerden. E, biz ceviz olarak e, yetiştirmek istedik ve bu anlamda böyle bir e, bahçe kurulumunu gerçekleştirdik. E, şimdilik bunları söylemiş olalım. Kıymetli arkadaşım da sizlere ağaçlarımızdan, cevizlerimizden örnekler göstersin. Biz de sizlere anlatmaya devam edelim. Dediğimiz gibi hasata az bir dönem kaldı. Önümüzdeki hafta içerisinde hasatımız başlayacak. E, taze ceviz sipariş veren e, müşterilerimize hasatın hemen arkasından e, siparişleri gönderilecek. Kuru ceviz siparişlerini de almaya başladık. Bu anlamda kuru ceviz siparişlerimiz de takribi on beş yirmi gün sonra sizlere ulaşmış olacak efendim. Ee, cevizlerimizin hepsi Chandler cinsi ağaçlardır. Ee, farklı cins e, ceviz bizde yoktur. Ee, bu anlamda e, farklı cinslerin farklı özellikleri olması sebebiyle e, bazen lezzette de farklılıklar olabiliyor. Ancak bizim bahçemizde böyle bir e, sorun, böyle bir problem yok. E, cevizlerimizin hepsi tek çeşit, hepsi aynı anda hasat ediliyor ve hepsi aynı anda hasat edilen cevizler sizlere gönderilmiş oluyor. Tabii Yerli ceviz olması, aynı zamanda üreticinin kendimiz olması sebebiyle sizlere daha net sonuçlar veren cevizleri gönderebiliyoruz. E, bu anlam, bu e, işin bu tarafı aslında önemli bir taraf. Her ne kadar gözükmese de, e, bilinmese de önemli ve araştırılması gereken de bir noktadır. E, yerli ceviz e, müşterilerimiz açısından, aslında ülkemiz açısından e, dikkat edilmesi e, ve e, önem gösterilmesi gereken bir nokta. Çünkü ülkemizde maalesef ceviz çeşitliliği çok fazla. Yurt dışından da e, ülkemize çok farklı cinste e, cevizler gelebilmekte. E, aslında bu ce- gelen cevizler de e, düzgün cevizler olabiliyor ancak e, uzun nakliye süreçleriyle beraber bu cevizlerde yüksek derecede bir kalite kaybı, lezzet kaybı, aroma kaybı yaşanıyor. E, o yüzden e, ceviz alırken bence birinci noktada dikkat etmeniz gereken husus e, cevizin yerli olup olmaması. Bu anlamda ceviz satın aldığınızda e, direkt üreticisinden satın almanız sizin için çok büyük bir avantaj oluyor. E, çünkü e, direkt hani bu işi satıcı noktasında aldığınızda, üreticiden değil de normal e, herhangi bir satıcıdan aldığınız takdirde e, belki kendisi de, yani bunu cevizi satan kişi de e, yerli ceviz olarak size e, yurt dışından gelen ithal cevizleri e, satmış olabiliyor, bilmeden dahi olsa. Çünkü dediğim gibi yurt dışından e, gelen ceviz oranı aslında yerli ceviz oranına göre e, her ne kadar düşük olsa da e, yine de e, rakamsal olarak baktığımızda çok yüksek. E, ve bunun tabii ki bilineni var, bir de bilinmeyeni var. Maalesef e, ülkemizde böyle bir eksiklik de söz konusu. E, bu anlamda üreticiden direkt e, cevizi almanız e, sizin için e, cevizinizin ne olduğunu, nereden geldiğini bilmeniz konusunda e, sizin için çok daha avantajlı bir e, durum diyebiliriz. E, şöyle söyleyelim, e, cevizi tabii ki dedik ki hasadımıza da az bir süreç var. E, öncelikle cevizlerimiz toplanacak, hasat edilecek. Ondan sonra e, yeşil kabuğundan ayrılacak. Dediğimiz gibi taze ceviz isteyenlere e, öncelikle bu taze cevizler gönderilecek. Sonrasında on beş yirmi gün sonra da cevizlerimiz kuruduğunda kuru cevizler de e, sipariş alımına e, açıldığı gibi kendilerine gönderimi başlayacaktır demiş olalım. E, cevizlerimiz içerisinde Kırık, boş, çürük olanların hepsi ayrılarak size gönderiliyor. E, bu anlamda gelen cevizden kesinlikle eminsiniz. Yani gelen ceviz biliyorsunuz ki içerisinde boş, kırık, çürük yok. E tabii ki nadir de olsa üç beş tane, bir iki tane e, aldığınız kilogramın büyüklüğüne göre e, çıkması muhtemel. Çünkü her ceviz tanesi e, makineden geçiyor. E, küçük boy olanlar boylama makinesinde zaten düşüyor. E, elden geçiyor ve e, küçük olanlar, içi boş olanlar sizlere gelmiyor. Bu anlamda gönlünüz ferah olabilir. Zaten bizden e, önceki senelerde sipariş veren, cevizimizi deneyen müşterilerimiz bunların zaten farkında ve bilincinde. E, bunları şimdilik konuşmuş olalım. E, hem de e, sizlerle bir tanışmış olduk. Bahçemizde kısa bir e, görüntüleri sizlere aktarmış olduk. E, bizi takip eden müşterilerimize, e, hepsine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ilerleyen süreçte yeni hasat dönemlerinde tekrar görüşmek e, üzere diyelim. E, sorularınızı, e, düşüncelerinizi bizimle her zaman paylaşabilirsiniz. E, siparişlerinizi bize WhatsApp üzerinden veya Instagram üzerinden e, bizlere iletebilirsiniz. E, şu an e, yoğun bir dönem geçiriyoruz. Hasadın da yaklaşmış olması sebebiyle e, siparişlerimizin yoğunluğu, e, aynı zamanda işte bahçe işlerimiz vesaire, tabii ki yoğun bir dönem içerisindeyiz. E, bu anlamda bizlere göstermiş olduğunuz e, bu yüksek e, teveccüh için de e, sizlere teşekkür etmiş olalım. E, kendinize iyi bakın, e, sağlıkla kalın diyelim. E, tekrar görüşmek üzere. İyi günler.